Arkadaşlar Kafa Topu iki on dördüncü bölümdeyiz ve maç başlıyor.
Bakalım rövanş maçının sonucu ne olacak? Düdük çaldı ve süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Yukarıdan gol peşinde. Süper bir gol. Güç engelleyici kullandı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Kafayla şut çıkardı. Direkten sektirdi. Şansını kafayla denedi. Oyuncuların süper ağları deldi. Havadan vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Müthiş karşıladı. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Kafasıyla topu kaleye gönder. Bu kez kafayla gol geldi. Artık kalan son kırk beş çivi gibi çaktı. Kapanmayacak bir fark yok. Top ağlarda ve gol. Golü üstten arıyor. Ağları deldi. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. İnanılmaz bir gol. Nefis. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Direğe çarptı. Maçın son otuz saniyesi. Kafayla attı. Gol, gol. Büyük kaleyle hayatının en kolay golünü atabilir. Sürekli zıplayan bir oyuncu var. İzlerken biz yorulduk. Süper güçler hala var. Mükemmel bir kafa golü. Yerden sert vuruş. Kafa vuruşu geldi. Sürekli zıplayan bu kez kafayla gol geldi. Bam bam bam. Allah'ım gol. Şansını üst taraftan deniyor. İşte gol. İşte gol. Çok kritik saniyeler başladı. Nefis bir gol. Son anda kısa zamanda farkı kapatmaya karar. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Son saniyeler. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Düdükle birlikte maç bitiyor. Zor mücadele bitti. Özel güçler dirledi.